Değerli M beş Prime izleyicileri, hepinize yeniden merhaba. Uzun bir yolculuğa çıkıyoruz. Yeni sezon, yeni yorumlar ve M beş Prime'da birbirinden güzel videolarla sizlerle beraber olacağız. Arkadaşlarımız da yoğun çalışıyorlar. M beş dergiye abone olmayı ve, e, takip etmeyi de unutmuyorsunuz. Bugün sizlerle biraz hava savunma sistemlerinin stratejik değerlendirmesi üzerinde kısaca konuşmak istiyorum. Esasında Türkiye'yi çok yakından ilgilendiren bir konu. Biliyorsunuz, insanlığın savaş halleri, e, son yüz yılda gelişen teknolojiler çerçevesinde tercihlerin hızlı bir şekilde değiştiği bir, e, süreci temsil ediyor. Esasında tankların, gelişmiş topların, top sistemlerinin ve, e, diğer ağır kara teçhizatlarının devreye girmeye başladığı kısmen Kırım Savaşı bin sekiz yüz elli altılar, kısmen A-, e, Amerika Birleşik Devletleri İç Savaşı ama esas olarak Birinci Dünya Savaşı'nda gördük. Tanklar devreye girdi, topçu. Zaten Fatih Sultan Mehmet'in İstanbul'u Konstantinopol diye adlandırılan Bizans'ı ele geçirmesinde kullanılan toplardan bu yana her zaman topçu önemliydi. Kara kuvvetleri önemliydi. Fakat İkinci Dünya Savaşı sürecinde giderek cephe gerisinin etkisiz hale getirilmesi, cephedeki askerin lojistik desteğini keserek veya onu kuşatarak veyahut havadan saldırılarla, e, etkisiz hale getirerek yeni savaş stratejileri gelişmesi, hava kuvvetlerinin kendini bir anda göstermesine neden oldu. Almanya özellikle eğer o kendisi açısından acı sona bin dokuz yüz kırk beş yılında ulaşmasaydı, büyük bir olasılıkla jet uçaklarını, füzeleri vesaireyi geliştirmişti. Ama seri üretimlerine geçemeden yenilgiyle karşılaştılar. Nitekim devamındaki Kore Savaşı'nda Amerikan, e, savaş uçaklarının yüksek kabiliyetleri Çin'in ne hale gelmesine ve sonuçta kazanmayı planladığı, çok emin olduğu bir savaşı yarı yarıya kazanmasına neden oldu. Lafı uzatmayacağım.
Bugüne kadar gelen süreç esasında tabii ki savaş sonuçta kara kuvvetlerinin, piyadenin bayrağı bir yere çekmesiyle kazanılır ama hava kuvvetlerinin tedricen çok yükseldiği bir dönemdi. Hala İsrail bugüne kadar doğru düzgün bir orduya çatmadığı için Türk Silahlı Kuvvetleri gibi hala sadece hava kuvvetleriyle bütün bir bölgeye racon kesebiliyor amiyane tabirle. Yani gidip Tahran'ı bile vurabilecek bir kabiliyet sergiliyor. Acaba Tahran'ın güçlü hava savunma sistemleri olsa buna cesaret eder miydi? İşte mesele bu. Neden Türkiye'nin NATO'lu müttefikleri, Amerika Birleşik Devletleri başta olmak üzere NATO'lu müttefiklerinden görmüş olduğu pervasız yaptırımlar sonucu S dört yüz almasının yarattığı büyük şaşkınlık ve fırtınayı daha iyi anlayabiliyoruz. Çünkü hesapta olmayan bir işti. Evet, Batılılar e, İsrail ve Yunanistan Hava Kuvvetleri'nin bu bölgedeki süperiorite, çok üstünlük kavgasında Türk Hava Kuvvetleri'nin bir, bir tık aşağıda kalması için ellerinden geleni yapmakta kararlıydılar ve yaptılar da zaten. Ama daha vahimi bize bir NATO müttefiki olarak hak ettiğimiz Patriot'u vermediler ve diğerlerini, SAMP-T'yi de vermediler. Bizi neredeyse Çinlilerle ortak olmaya kadar sürüklediler. Bunları uzun uzun anlatmanın bir alemi yok. Hepiniz biliyorsunuz. Ama sonuçta Türkiye işi şansa bırakabilecek bir ülke değil ki. Karadeniz'den Ege'ye, Ege'den Akdeniz'e, üç tarafı stratejik denizlerle çevrili. Bu tarafta Orta Doğu, bu tarafta Kafkasya, burada Balkanlar. Böyle bir ülkenin savunmasında zaaf olması çılgınlık. O yüzden S dört yüz geldi. Ne yaptılar? Hemen bizi F otuz beşten çıkardılar. Çünkü bekledikleri buydu. Yani Yunanistan'a, İsrail'e F otuz beşleri ila nihayet vermeye hazırlanırken Türkiye'nin bu konuda güçsüz kalması için çabalıyorlardı. Ama hesaba katmadıkları çelik kubbemiz oldu. Yani Roketsan'ın, Aselsan'ın, TÜBİTAK SAGE'nin, e, hepsinin, yani bizim savunma sanayimizi, bütün teknolojiyi geliştiren tüm e, mühendis dostlarımızın, kardeşlerimizin, evlatlarımızın büyük çabasıyla karşılaştık. Şimdi ona geleceğim ama milli ve yerli bir savunma sanayi ürününün hava kuvvetlerine hava savunma sistemi olarak gelmesinin ne kadar önemli olduğunu Irak'ta yaşanılmakta olan bir tartışmayla ve söyleyebilirim. Efendim, Irak ordusu yeni yeni yapılanıyor. on iki günlük İran Savaşı'nda İsrail, Suriye ve Irak hava sahalarını elini kolunu sallaya sallaya kullandı. Ve İran'ı bombaladı bu yolla. E tabi bu Irak'taki Şii nüfus açısından, Şii politikalar açısından, İran'la yakın ilişkileri olan kitleler açısından kabul edilebilir bir durum değil. Kimse Irak'a Türkiye'de <laughs> olduğu gibi hava savunma sistemi satmıyor. Vermiyor. Vermiyorlar. Ve Irak'ın da buna ihtiyacı var. Bir tane çok tatlı bir ülke var. Çok seviyoruz. Bizim Altay tanklarının motorunu o yetiştirdi mesela. Güney Kore. Güney Kore K M SAM diye bir şey. Ee, Irak ordusuna satmış iki nokta sekiz milyar dolarlık bir satış. Artık Güney Kore çok büyük bir savunma sanayi ihracatçısı oldu. Bu gelişmiş hava savunma sistemi İsrail'i rahatsız ediyor. Şimdi anladınız mı ne olduğunu? Yani sen paranla gidiyorsun Güney Kore'den, diyorsun ki şu K M SAM'lar güzelmiş, uzun menzilli. Bende hep kısa menzilliler var, bir de eskiler var. İşte Amerika'nın Avenger'ları var, kısa menzilli. Rus'un Pantsir'i var, oho yani. E şimdi bu kaliteli bir şey. Avrupalıların SAMP-T'si gibi güzel. E iyi bir seçim. Üstelik bağımsız bir seçim. Iraklılar uygun bir iş yapmışlar. Efendim o F otuz beşi bulur da vurur mu bilemem. Onu uzmanlar bilir ama şimdi Orta Doğu'da tartışılan konu İsrail bunlar kurulunca oraya vurur mu vurmaz mı? Buyurun. Başımızda yeni bela. Oysa biz bakın ee, Ateş, Ateş Serbest iki bin yirmi beş bundan bir hafta önceydi. Polatlı'da yapıldı ve Çelik Kubbe'nin beynini inceleme fırsatı buldu arkadaşlar. Helix altı yüz inanılmaz bir beyinde karşılaştılar. Bütün sahayı tarıyor, bütün sahayı tarıyor, sınıflandırıyor. Yapay zeka. Kim tehlikeli işaretliyor? Emrindeki komuta ya bu. Emir, ana komuta. Emrindeki en yakın savunma füze sistemine emret ve bilgiyi aktarıyor. Temizle şunu diyor. Yani bize karşı düşmanca yaklaştığını tespit ettiğimiz herhangi bir uçan birkaç dakika içinde uçamaz hale geliyor. Şimdi bir Irak'ın Güney Kore'den aldığı ve bizim çelik kubbeyle karşılaştırılamayacak kadar mütevazi, mütevazi, kabiliyet açısından, her şey açısından mütevazi bir hava savunma sisteminin vurulup vurulmayacağının tartışıldığı bir dünyada biz Herix diye altı yüz diye bir beyin üretmişiz. Mühendislerimizi gözlerinden öpüyorum. Bütün orada çalışanlara, bütün idarecilere saygılarımı sunuyorum. İnanılmaz. Saniyeler içinde karar alıyor, saniyeler içinde bitiriyor işi. Ben size şunu söyleyeyim. İsrail'in en büyük korkusu, hep söylüyorum, bunları bir Hatay'a yerleştirsek bunlardan birini büyük bir olasılıkla yakalayacağız. Biz bu F otuz beşi yakalayacak milletiz. Evet, evet. Biz bu hava savunma sistemiyle e, ya göreceksiniz çok yakında bizim mühendislerimiz bu F otuz beşi belirleyecek havada. Ve ondan sonra esasında büyük kavga çıkacak. Ellerine sağlık. Hoşuma gidiyor böyle haberler yapmak. Hoşça kalın.